Ayakkabı. Bak bakalım bunun içinden ne çıkmış. Giy bakalım şunu. Olacak mı sana? Güzel mi? Şurada dur. Diğer kız. Gelsin. Gel tamam. Şunu elinde tutar mısın?
Bu nasıl? Ha, bu güzel. Bu güzel. Kırmızı hoş. Boz.
Al sen. Bu bile zor geliyor. Evet, al bakalım. Onu da koy.
Tamam mı?
Bence Gizem çok güzel oldu. Elbisenle de uyumlu. Süper oldu. Güle güle giy.
Sen buraya bakalım. Sırayı bozmayın.
Ben Elif Bulut, 10 yıldır olduğu gibi bu bayramda da 500 çocuğumuzu giydirdik. Şanlıurfa, İstanbul, Adana ve birçok şehrimizde birçok çocuğumuzu giydirdik. Bayram mutluluğu yaşıyoruz. Hepinize iyi bayramlar diliyorum. Emeği geçen herkese sonsuz teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız.
Güzel. Hop. Hop.